Çorum Belediyesi kar yağışını fırsata çeviriyor. Yollardan temizlenen karlar kamyonlarla Çomar Barajı'na taşınıyor. Yaklaşık bir haftadır devam eden çalışma kapsamında 2000 kamyon kar Çomar Barajı havzasıyla buluşturuldu. Çomar Barajı'nda incelemelerde bulunan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın 30 kamyonla 24 saat Çomar Barajı'na kar taşıdıklarını belirterek, "Şu ana kadar yaklaşık 2000 kamyon karı Çomar Barajı havzasına taşıdık. Bu çalışma hummalı şekilde devam ediyor" dedi.
Evet, şu anda Çomar Barajı havzasındayız. Görüldüğü gibi şehrimizde topladığımız karları, caddelerden aldığımız karları 24 saat esasıyla buraya getiriyoruz. Şu an 30 tane kamyonumuz ve diğer iş makinalarımızla beraber bir haftadır aşağı yukarı sürekli kar taşıyoruz. Ve arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre de şu anda 2000 kamyon karı Çomar Barajı havzasına taşıdık ve bu çalışma ummalı bir şekilde devam ediyor. Bunun önemi şu, biz bu karı nasıl olsa bir yere taşıyacağız. Caddelerdeki karları özellikle. Ama mutlaka bizim suyla ilgili sorunlarımıza da bu çalışmamızın katkısı olsun diye düşünüyoruz. Çorum en kurak il geçtiğimiz yıl yaz ayı içerisinde ve barajlarımızda özellikle Çomar Barajı, Hatap Barajı ve Yeni Hayat Barajı üçünde de %1'lerin altına düştü doluluk oranı. Koçhisar suyunu bağladığımız gün Yeni Hayat'taki pompalarımız hava yaptı. Orada artık barajda su kalmamıştı ve 10 günlük suyumuz kaldı diye de daha öncesinden hemşehrilerimize bunları ifade etmiştik. Hemşehrilerimiz suyla ilgili hangi noktada olduğumuzu çok iyi biliyorlar. Evet, Koçhisar Barajı'nı bağladık. Kısa ve orta vadede elhamdülillah suyla ilgili çok büyük bir sıkıntımız kalmadı. Ama biz şu anda %1'lerin altına düşmüş olan baraj seviyelerimizi yükseltmemiz gerekiyor. Bunların başında da Çomar Barajı var. Çomar Barajı'ndan 2-3 yıldır su fazla almıyor idik ama bu kuraklıkta yazın çok ciddi anlamda şehrimize su aldık. Bunun için de barajımızdaki su seviyesi oldukça düştü. %1 civarlarına kadar düştü. Tekrar barajımızı bir kendisine getirmemiz lazım. Şu anda artık Çomar Barajı'ndan su almıyoruz. Ve şu an karları taşımak suretiyle Rabbimize güzel bir rahmet verdi. Buradaki su seviyesini inşallah yükselteceğiz. Ve zaman zaman hemşehrilerimiz hatırlarlar. Etraf tamamen görülen yerler suyla dolu. Orada şu an tepe gibi görülen yerler artık adaya dönüşmüş, suyun içerisinde kalmış. O görünümü inşallah tekrar sağlamanın gayreti içerisindeyiz. Ve bu anlamda da şu ana kadar 30 tane kamyonla 2000 kamyon karı taşıdık ve bu taşımamızda kar olduğu sürece devam edecek. Ben buradaki gayretli çalışan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, ekibimize de kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Biz bu karın zahmetine talibiz ama rahmeti hemşehrilerimizin inşallah bereketi hemşehrilerimizin olacak ve bu mücadeleyi de aşkla devam edeceğiz, sürdüreceğiz. Ne var ne yok?
Hoş geldiniz başkanım.
Nasıl gidiyor?
Allah'a şükürler olsun. Çalışıyoruz başkanım. Şeker aldık.
Bol kar var maşallah. Malzeme iyi.
Evet başkanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun başkanım.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun, kolay gelsin abi.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın Çomar Barajı'nda yaptığı inceleme sırasında baraj etrafında toplanan sokak köpeklerini beslemeyi de ihmal etmedi. Halk Et tarafından sokak hayvanları için üretilen yiyecekleri köpeklere veren Başkan Aşgın, kuşlar için de doğaya yem bıraktı. Doğadaki tüm canlılar bize emanet diyen Başkan Aşgın, özellikle kar yağışı ve kış şartları sebebiyle yiyecek bulmakta zorluk yaşayan canlılara Çorum Belediyesi olarak sahip çıkmaya devam ettiklerini vurguladı.